Avrupa futbolunun inanılmaz büyük bir sorunu var. Bu sorun da Bayern Münih. İnanılmaz bir başlangıç, beş büyük ligin en iyi başlangıcı, tarihin en iyi başlangıçlarından bir tanesi. Tüm kulvarlardaki on beş maçının on beşinde kazandı. Açıkçası yenilmez gözüküyor. Bir beraberlik bile almadı. Harry Kane tüm kulvarlarda yirmi beş gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde beş golü var. Vincent Kompany'nin öğrencilerini kim acaba durduracak? Paris Saint-Germain'le karşı karşıya geliyorlar ve belki de bunu yapabilecek tek ve yegane takım da Paris Saint-Germain. Vincent Kompany Burnley'i Championship'ten Premier Lig'e çıkartmıştı. yüz puan barajının üzerindeydi hem de. Ertesi sezonsa on dokuzuncu olup ligden düştüler. Ligin en kötü düşüşü, küme düşmesi dendi. Taktiksel sadakati yüksek, inatçı ama tecrübesiz bir teknik adam dendi. Ama Bayern Münih bir teknik direktör scout'u yaptı ve Vincent Kompany'yi on milyon euronun üzerinde bir bedelle Burnley'den transfer etti ve Bayer Leverkusen'in şampiyon olduğu sezonun ertesinde Bayern Münih'i şampiyon yapan teknik direktörü de getirmiş oldu. İnanılmaz bir başlangıçla. Bu arada Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda Paris Saint-Germain Bayern Münih'i iki sıfırla geçmişti. Paris Saint-Germain ligi aman aman bir başlangıç yapmadı belki. Lig birde bazı beraberlikler aldı. Marsilya'ya mağlup oldu ama yine de ünvanını koruyabilecek Real Madrid'den sonraki ilk takım gibi görünüyor. Şampiyonlar Ligi'nin en genç ikinci takımı. E, Doué bu karşılaşmada oynayamayacak sakatlığı nedeniyle Dembele yavaş yavaş forma giriyor. Luis Enrique mi, Vincent Kompany mi? Bunu hep birlikte göreceğiz ama inanılmaz bir karşılaşma olacak. Liverpool Real Madrid mücadelesi bir diğer karşılaşma. Real Madrid'de Xabi Alonso'nun bazı oyuncularla yeni oyun stili yüzünden anlaşamadığı konuşuluyor İspanyol medyasında. Bu da enteresan. Normalde oyuncularıyla arası çok iyi olan bir teknik direktör ama çok da isteyen bir teknik direktör. Arda Güler, Tchouaméni, Mbappe gibi oyuncularla arası iyi yeni stil. Orta saha ağırlıklı çünkü. Ancak Vinicius Junior mesela derbiden sonra, El Clasico'dan sonra mutsuz olduğunu gösterdi oyundan alındıktan sonra. Bakalım bu tansiyondan neler çıkacak. Sadece ligde Atletico Madrid'e yenildi Real Madrid. Onun dışında henüz mağlubiyeti yok. Şampiyonlar Ligi'nde de mağlubiyeti yok. Liverpool dört maçını ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray bir maç, beş maç kaybettikten sonra son iki maçı kazandı. Çok önemli bir karşılaşma. Real Madrid buradan galibiyetle ayrılabilir. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum.